Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Ekranda gördüğünüz ilk cümlesini okumuş olduğumuz yasal uyarı metnimizin devamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte Elit, Tab Gıda ve Göknur hisselerinin grafiklerini inceleyeceğiz. Hemen Elit hissemizi açıyoruz. Elit hissemiz en son Cuma günü bir virgül kırk oranında yükseliş göstermiş. Elit hissemizin zirvesine bakıyoruz. yetmiş altı. Biz neredeyiz? kırk beş. Grafiğimiz bize ne söylüyor? Hemen yorumlamaya çalışalım. Öncelikle ne yaptık? Yukarıdaki mavi çizgimizi uzattık. Aşağıdaki mavi çizgimizi uzattık. Her zaman ne diyoruz? Hissemiz bu iki mavi arasında dip, zirve, dip, zirve şeklinde gidip gelmekte. En sonda ne yapmış? En sonda zirveye dokunmuş. Zirveye dokunduktan sonra hissemizin elbette tekrardan otuz yedi virgül altmış iki seviyesine doğru inme olasılığı var. Buraya inebilir. Ya da bir miktar düşüp zemine dokunmadan tekrar yukarıya gidebilir. Şimdi bir miktardan kastımız nedir? Hemen onu söyleyelim. Hissemizin bir miktar düşebileceği yer otuz dokuz virgül altmış seviyesi olabilir. Hissemiz normalde Cuma günü kırk altı yetmiş dört seviyesine dokunmuş, bunun üstüne de çıkmış fakat üstünde tutunamamış ve aşağıya hacimli bir şekilde tekrardan inmiş. Bu saatten sonra pazartesi günü seans açılışında hissemiz tekrar yukarıya değebilir ya da hemen aşağıya yönelebilir. Hangisini yapacağını kestirmemiz zor. E, fakat bu e, sıralamayı bozmayacak olursa işte zirve dip zirve dip sıralamasını en son zirveye dokunmuş, tekrar aşağıya inmesini bekleriz. Fakat hissemiz ne yapabilir? Hissemiz bu açıyı, bu kanalı beğenmiyor ise kendisine farklı bir kanal oluşturma yoluna gidebilir. Yani bu iki tane mavi çizgimizi silip şöyle daha bir dik açıyla yeni iki tane çizgi oluşturmamızı bizden isteyebilir. Bunun için de tabii ki üç beş güne ihtiyacı var. Hemen bunun gerçekleşmesi kolay değil.
Ee, bunun gerçekleşip gerçekleşmediğini nasıl anlayacağız? kırk altı virgül yetmiş dört seviyesinin üstüne çıkacak Cuma günü yaptığı gibi, fakat üstünde kalacak. Yani kırk altı yetmiş dördün üstünde örneğin kırk yedi virgül on, kırk yedi virgül işte yirmi seviyesinde falan günü kapatması gerekiyor. Eğer buralarda günü kapatacak olursa işte o zaman yeni bir trend kanalı yapısı oluşmuş olacak. Kendisine yeni bir yol haritası çizmiş olacak hissemiz. Bunun haricinde illaki aşağıya da düşme ihtimali var. otuz dokuz virgül altmış bir alım fırsatı olabilir. Veyahut hemen şu zirveyi baz alacak olursak oraya da bir çizgi çizelim. Onun rengini de beyaz yapalım. Yapamadık. Hemen geldik. Beyaz yaptık. Birinci üstteki çizgimizin değeri neymiş? otuz dokuz kırk dokuz. Alttakinin de otuz dokuz on sekiz, birbirine yakın çizgiler. Yani ya bu kısmı zirveyi baz alacak ya da bu zirveyi baz alacak hissemiz. Buraya kadar düşmesi gerekiyor. Fakat düşerken zaten ne olacak? Matematiksel anlamda olacak olan şey şu. Hissemiz yolda giderken <clears throat> her gün geçişinde bu mavi çizgimiz biraz daha sağa doğru kayacak. Ee, normal olarak. Kaydığı zaman da otuz yedi altmış altı, yarın otuz yedi yetmiş altı, seksen sekiz, işte otuz sekiz derken belki, e, burada bu çizgilerle de zaten kesişmiş olacak. Yani alım fırsatı bu beyazlar ve mavi diyebiliriz. Oraya geldiği zaman hissemize giriş yapılabilir. Elit hissesini kapattık. Hemen ikinci hissemiz olan Tab Gıda'ya geçelim. Tab Gıda'ya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapalım. Bizim kanalımız içerisinde oynatma listemiz bulunuyor. Oynatma listemiz içerisinde kategorilerimiz var. Kategorilerimiz içinde de şu andaki çektiğimiz videoyu gıda kategorisi altına atıyoruz. Eğer üç dört gün sonra tekrardan gıda kategorisine girecek olursanız orada Elit, Tab Gıda, Göknur hisselerinin yeni güncel videosunda bulabileceksiniz. Bunun için kanalımıza abone olmanızda fayda var. Hatırlatmamızı da yaptıktan sonra hemen Tab Gıda hissemizi açıyoruz. Tab Gıda hissemiz sıfır virgül doksan sekiz oranında yükseliş göstermiş Cuma günü. Hissemizi küçültüyoruz. Gördüğümüz gibi yolculuğumuza devam ediyoruz. Ufak tefek inişler çıkışlar olabiliyor. Burada bir e, güçlü bir düzeltme yapmış. Hacimli üç gün düşmüş. Burada da hacimli düşüşler mevcut. En sonunda hissemiz ne yapmış? Yataya bağlamış. Yataydan kastımız nedir? yüz elli beş virgül elli üç ile yüz kırk dokuz virgül kırk arasında hissemiz gidip gelmekteymiş. Bir aşağıya iniyor, bir yukarı çıkıyor.
Bu alanın dışına çıkabilmesi için ne bekliyoruz? yüz elli beş virgül elli üçün üzerinde günü kapatmasını, yani kalın mumla günü kapatmasını bekliyoruz. Daha önce ince mum attığı için üstünde tutunamamış, aşağıya inmiş. Eğer yüz elli beş virgül elli üçün üstünde günü kapatabilirse yeni hedefimiz yüz altmış üç virgül otuz seviyesi olacak. Bunun haricinde hissemizde alım fırsatı yüz kırk dokuz virgül kırk seviyesine dokunduğu zaman meydana gelecektir. Bir diğer alım fırsatı da yüz elli beş virgül elli üçün üstünde kapattığı zaman oluşacaktır diyelim. Ve bu hissemizin grafiğini de kaydettikten sonra diğer hissemiz olan Göknur Gıda'ya gelelim. Göknur Gıda bize ne söylüyor? Cuma günü sıfır virgül elli oranında yükseliş göstermiş. Grafiğimizi açtık. Grafiğimizi küçülttük. Ne yapmış? Yukarı aşağıya zikzaklar çizmiş birkaç aylık zaman zarfında. En son otuz altı virgül kırk iki seviyesine doğru bir yükseliş içerisindeyken ne yapmış? Bulunduğu bu geniş kanal olan otuz virgül otuz sekiz ile yirmi altı virgül doksan sekiz çizgileri, bantları arasında hissemiz yukarı aşağıya doğru hareket ediyor. Şu anda da yaklaşık üç altı günden beri aşağı yönlü bir hareketi sürdürmekte. İlla ki biz ne isteriz? Hissemizin yirmi altı virgül doksan sekiz seviyesine bir dokunmasını isteriz. Bu seviyeye dokunduğu takdirde de alım fırsatı meydana gelmiş diyebiliriz. yirmi altı doksan sekizde hisseye girildiği zaman ilk hedefimiz yine otuz virgül otuz sekiz seviyesi olacaktır. Bunun da üstünde günü kapatabildiği takdirde bir sonraki hedefimiz otuz iki virgül seksen iki olacaktır. Evet, kanalımıza abone olmayı unutanlar abone olsunlar. Henüz beğen butonuna tıklamamış olan arkadaşların da beğen butonuna tıklamalarını rica ediyoruz. Bizim için önemli. Bunun haricinde Telegram'da da varız. Telegram'da da bizi takip edebilirsiniz. Grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.